Evet arkadaşlar, İstanbul'dan, Haliç'ten yola çıktı Sultan Kayıkları. Marmara'ya geçti. İmralı Adası'nda küçük bir hata işledik. 6 mil yaklaşmamız gerekiyormuş İmralı Adası'na. Ama biz sanırım bir 1 mil yaklaşmış olduk. Sonra sahil güvenlik geldi. Bize kızdı biraz. Ama onun haricinde genelde seyahat çok güzeldi. Yolculuğumuz kazasız belasız bitti. Daha sonra bir dereye girdik. Yani ortalama 50 yıl sonra ilk defa büyük bir tekne İstanbul'dan çıkıp Gölyazı'ya gidiyor. Yani deniz yolunu kullanarak, karayolunu kullanmadan Gölyazı'ya gidiyor ve bu ilk oluyor. Bu ilki başaran, buna vesile olan Gölyazı Turizm Yaşatma Derneği mi? Derneği.
Geliştirme.
Turizm Geliştirme Derneği'nin başkanı yanımda şu anda. Evet Sayın Başkan, Atilla Başkan, duygu ve düşüncelerinizi alalım.
İlk önce sizlere teşekkürler ederim. Allah razı olsun. Her zaman yanımızda oldunuz. Ki devamını da inşallah diliyorum.
İnşallah, inşallah. Gölyazı Kooperatifi bana ilk geldiğinde gerçekten hiç tanımıyordum. Ama o kadar temiz, o kadar samimi ve o kadar tertemiz, saf insanlar ki inanın 5 kuruş para almadan vadeli bir şekilde ilk ticaretimizi gerçekleştik. Bir kuruş bile bırakmadan hepsini aslan gibi ödediler. Ondan sonra ikinci tekne, üçüncü tekne, iskele, şu anda da neredeyse 15 metreye yakın kocaman bir tekne verdik. İnşallah bunu da çok rahat bir şekilde ödeyeceklerine inanıyorum. Gölyazı'na hayırlı olsun mu başkanım?
Olsun başkanım.
Gölyazı'yı geliştireceğiz değil mi?
Hep beraber inşallah.
İnşallah. Müthiş bir turizm potansiyeli var Gölyazı'nın ve vizyonlu başkan bu işi çözecek. Biz de sonuna kadar arkasında olacağız.
Teşekkür ediyorum.